Evet, sayı problemlerinde alışverişte eşitlik. Her iki denklem birbirine eşitlenerek birbiri cinsinden yazılır. Yani kalem, silgi işte alışverişleri var burada. Meyve olabilir farklı türden. Aytaç bütün parasıyla 9 tane kalem ile 4 silgi veya 5 kalem ile 12 silgi aldığına göre satın alabiliyor. Buna göre diyor tamamıyla kaç silgi alabilir? Bir adet kaleme K, silgiye S dersek 9 tane kalemle 4 silgi ya da 5 kalemle 12 silgi aldığına göre eşitlikleri düzenlediğimizde kalem silginin nedir? Bakın 2 katı, yani bir kalemle 2 silgi alınabiliyor. O zaman 9 kalemle ne yapar? 18 silgi alınır. 4 silgi daha eklediğimizde 22 tane silgi alınabilir. Doğru yanlış sorularında da yine ne yapacağız? Net sayısını hesaplarken doğru sayısından kaç yanlış kaç doğruyu götürüyor bunu bilerekten yanlışların belli miktarı çıkarılarak bulunuyor oranlayarak. İşte 4 yanlışın bir doğruyu götürdü. 40 soruluk bir sınavda bütün soruları cevaplandıran bir öğrencinin net sayısı 25 ise bu öğrenci kaç soruyu doğru cevaplamış? Şimdi doğru sayısına x dersek yanlış 40 eksi x olur. Hepsini cevaplamış çünkü. Giden doğru sayısını olur yani nete dönüştürmek için. Bu yanlışı 4'e bölüp o kadar doğruyu götüreceği için doğru sayısından çıkarttığımda burada nedir? 28 tane doğru, 12 tane yanlış yapmıştır. 12 yanlış da 3 sorusunu götürüp 25 net kalıyor. Bir çocuk elindeki parasının tamamıyla 16 tane kalem, 9 tane silgi ya da 24 tane kalem alabiliyorsa tamamıyla kaç tane silgi alabilir? Buradan düzenlediğimde 9 tane silgi 8 tane kaleme eşit olur. Çocuk ne diyor? Elindeki paranın tamamıyla kaç tane silgi alabilir? Şimdi 9 silgi 8 kalem eşitse buradan 16 kalem ne yapar? 2'nin çarpımında 18 silgiye eşit. O zaman 18 silgi yazarsak buraya 9 silgi de bu ne yapar? 27 tane silgi alabilir. 12 tane silgi, 8 tane kalem, 3 tane defterin fiyatı aynıdır. Evet. Bakın 12 tane silgi, yani 12 çarpı S, 8 tane kalem 8K, 3 tane defterin fiyatı aynıdır. 5 silgi ile 2 kalem bir alan bir öğrencinin bunlara ödediği parayla kaç tane defter alabilir? Evet, şimdi buradan bunlar eşitse birine bakın 24'te eşitlersek buna ne diyelim? 2M diyelim fiyatına. Bu ne olur o zaman? 3M olur. Bu ne olur? 8M olur. 5 silgi 2 kalem. 5 çarpı 2M artı 2 çarpı 3M. Bu ne yapar? 10, 16M yapar. O zaman 8M çarpı x dersek buradan x ne çıkar? 2. 2 tane defter alabilir o zaman.
Bir boyacı belli bir sürede 5 duvar, 2 kapı, 5 tane duvar, 2 tane kapı veya 2 tane duvar, 4 tane kapı boyuyormuş. 8 kapı boyayacağı sürede kaç duvar boyayabilir? O zaman buradan bakın düzenlersek 3 tane duvar, 2 tane kapıya eşit. 8 kapı ne yapar? Bunun 4 katı çarpı 4, 8 kapı. Bunu da 4 ile çarptığımızda ne yapar? 12 tane duvar boyar. 4 yanlışın bir doğruyu götürdü. 30 soruluk bir sınavda tüm soruları yapan bir öğrencinin 6 yanlışı vardır. 6 yanlış ne yapar? 6 bölü 4 1,5 doğru götürür. 30'dan 6'yı çıkarttık. 24 doğru var. 24'ten de 1,5 daha giderse ne yapar? 22,5 net yapar. 4 yanlışın bir doğruyu götürdü. 50 soruluk bir sınavda tüm soruları işaretleyen bir öğrencinin doğru sayısı yanlış sayısından 12 fazladır. Evet. Doğruya x dersek yanlış ya da doğruya x artı 12 dersek yanlışa x deriz. Toplam bu ne kadar? 50 soru. Tüm soruları işaretlemiş. 2x ne yaptı? 38 ise x ne çıkar buradan? 19. Yani 19 yanlış yapmış. 19 yanlışı da 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için böldüğümüz zaman 4,75 doğru azalacak. Şimdi 19 doğru yaptıysa, 19 yanlış yaptıysa 31 doğru yapmıştır. Bu 31 doğrudan da 4,75'i çıkarttığımız zaman 26,25 net yapar. 40 soruluk bir sınavda her doğru cevap 4 puan getirmekte, her yanlış cevap 2 puan götürmektedir. Bütün soruları cevaplayan birisi 76 puan aldığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Evet. Doğru sayısına x, yanlış sayısına ne diyeceğiz? 40 eksi x. Doğrularda 4 puan aldığı için 4x, yanlışlarda 2 puan götürdüğü için 2 ile 40 eksi x'i çarpıp çıkarttığımda 76 puan alıyormuş. Bu düzenlemede 4x eksi 80 artı 2x olur, bu eksinin eksinin çarpımı eşittir 76. Düzenlediğimiz zaman 6x eşittir 80'i buraya artı olarak işte 156 yapar. X de buradan ne çıkar? 26. O zaman doğru sayımız 26.